Ukra İnşaat'ın sunduğu Gönülçelen devam edecek.
Bütün gün telefondasın. Kaç para ödüyorsun ayda? İşte bu kadar. Bir tişört parası. otuz dokuz lira. otuz dokuz mu? Bu kadar konuşmaya.
Avea'da bir ay rahat rahat konuşmak sadece otuz dokuz lira. Her yöne tam altı yüz dakika. Üstelik tüm Avea'lılarla bedava.
Sen ne kadar ödüyorsun ayda?
Oğlum seni her ay resmen soyuyorlar ya. Siz de hemen Avea'ya geçin, soyunmaya bir son verin.
Arkadaşlar şimdi Lay's, Ruffles, Doritos ve Cheetos'larımız aynı fiyata yüzde yirmi daha fazla. Çünkü biz daha fazlasını hak ediyoruz.
Çünkü biz daha fazlasını hak ediyoruz.
Golf. Bu benim hayalim tam on yaşımdan beri. Ya bundaki bu özgürlük ruhu var ya, o bambaşka bir şey. Ne bileyim böyle atlayıp gideceksin. Artık <laughs> nereye gidersen. Eşim o benden deli. Benden önce diyor basıp gidelim diye. O zaman golf. Pardon. Alo canım. Efendim? Karım. Ha, hamileymiş.
Bir Volkswagen'e tercih edilecek tek otomobil yine bir Volkswagen'dir. Nedeni ne olursa olsun.
Herkese daha fazla enerji. Metro elli kuruşa indi.
Şşt! Nasıl gelin arabası bu ya? Müzik yok mu?
Hadi o, o, olmaz olur mu ablacığım? Bluetooth bile var. İstersen gönder, senin telefondan çalalım.
Hadi ya. Göndereyim mi?
Gönder gönder.
Yanlış oldu. Yanlış. Kasis var. Kasis var. Gitti düğün pastası.
Aha pasta. Pasta. Rahat olun, rahat olun ablacığım siz. Bu arabada pasta sarsılmaz. Bak, hop.
E, haydi bakalım oturmaya mı geldik? Aman!
Yeni Renault Kangoo. İş aileye gelince en iyisini yaparım bilirsin.
Beğendiniz mi?
Evet.
Aileniz var mı?
Yok.
Anladım. Siz bir dalgıçsınız ve oksijen tüpleri için büyük bir bagaja ihtiyacınız var.
Hayır.
İki küçük yeğeniniz var ve bütün oyuncaklarını toplayıp her yaz size geliyorlar.
Yok.
Bu arabaya gerçekten ihtiyacınız var mı?
Yok. Ama istiyorum.
Her şeyin bir nedeni olması gerekmez. Bazı şeyleri sadece beğendiğiniz için istersiniz. Renault yeni Megane Sport Tourer'ı sunar.
Baba, kapıyı açamıyorum.
Tekrar dene.
Mersi. Okuldan sonra görüşürüz. Lütfen geç kalma.
There she was, just a walking down the street singing.
Renault Fluence. Onunla tüm yolculuklar birinci sınıf.
Dilediğiniz Renault'u şimdi alın, beş ay sonra ödeyin.
Ustacığım, tesisat tamam mı?
Kombi güzel. Tesisatta kalde kullanmışlar, işçilik titiz. Velhasıl dört dörtlük proje yapmışlar.
Vallahi dairenin tesisatına bakan sizin gibi müşteri ilk kez görüyorum.
Hanımefendi, bir binanın ömrü tesisat borularının ömrü kadardır. Kullandığınız kalde tesisat boruları kalitelidir. Ayrıyeten elli yıl garantilidir.
Ustacığım, mevzuyu gene damardan bağladım vallahi.
Ee, bu işin ilmini yapmışız. Biz kalde ustasıyız.
Yıllarca sağlam, garantili tesisat için Kalde tesisat ürünlerini tercih edin. Kalde, kalıcı değer.
kırk sekiz ay sıfır doksan dokuz faiz. Seneye teslim. Bilemediniz öbür seneye. Bundan daha iyisini mümkün değil bulamazsınız. Aa. yüz yirmi ay sıfır faiz hemen taşınma. Nasıl ya? Ama böyle dükkanın önünde ilan asmak oluyor mu? Vallahi tadı kalmadı bu işlerin ya.
yüz yirmi ay sıfır faizle taksitlerinizi ödeyerek hemen yarın yeni evinize taşınabilirsiniz. Spradon, hesap ortada.
Ustacığım mevzuyu damardan izah etti. Tesisatta kalde kullanın, evinize değer katın.
Sloganı yapıştır.
Kalde, kalıcı değer.
Yatak uzmanından iş bir yatak.
Şarkı dediğin güfteyle, çorba dediğin köfteyle. Güzel.
Çorbada köftemiz olsun dedik.
Tam dede mantığıyla.
İşte enfes tadıyla bizim mutfaktan yeni köfteli köy çorbası.
Küçük fiyat, büyük mutluluk. Şimdi Saray Halı'da yüzde elli beşe varan indirim fırsatları sizleri bekliyor. Saray Halı.
Kiler'de hem kaliteli ürünlerle hesaplı alışveriş yapın hem de Renault Fluence kazanma şansını yakalayın. Hafta sonu Kiler'de açık kristal şekerin kilogramı bir lira doksan dokuz kuruş. Hesap ortada. Kiler, kazançlı alışveriş.
Turkcell'in gücü.
Turkcell'in çekim gücü.
Çekim gücü. Çekim gücü.
Turkcell'in gücü.
Turkcell'in çekim gücü. Turkcell'in gücü. Turkcell'in çekim gücü.
Hiç kimsenin çekemediği yerlerdeyiz. Çünkü biz Türkiye'nin Turkcell'iyiz.
Yılın en son modası, hem de uygun fiyatı. E bir de Alfemo olsun, aman olsun.
Macera devam ediyor.
Adanalı yepyeni bölümüyle yarın akşam A T V'de.
Comanchero, Comanchero, Comanchero.
Beyefendiciğim burası dadılık şirketi, okumadınız mı?
Ha benim okuma yazma yoktur kurban.
Bu ev Paris'in de evi değil mi yoksa?
Tabii hayatım, zaten ipotek kalksın tapuyu Paris'in üstüne yapacağım.
Bana bak köylü kızı. Buyurun kestane bacı. Saçını alacağım böyle çevireceğim seni, anladın mı?
Yerim o cibidiye sizi!
Kabriyo Kemal'im, göbekli kelim, söylemiştim sana.
Yahşi Cazibe yepyeni bölümüyle yarın akşam A T V'de.
Dizi A T V'de izlenir.
Bilgisayarsız ve internetsiz ev kalmayacak. T T Net'le ayda yalnızca bir liraya internet elinizin altında. Üstelik modem ve ayda üç gün internet kullanımı hediye. Sonrasında kullandığın gün kadar öde.
Vodafone akıllı telefon paketine abone olan herkese Vodafone marka dokunmatik ekranlı cep telefonlarından biri ayda sadece bir lira. Herkesi Vodafone cep merkezlerine bekliyoruz.
Ukra İnşaat'ın sunduğu Gönülçelen devam ediyor.